Selamlar arkadaşlar. Son günlerde radarımda olan, yakından e, takip ettiğim, tekniğini de beğendiğim e, Tat Gıda'yı kısa bir inceleyelim. E, teknik tarafına geçmeden önce kısa bir şöyle bir temel analiz yapalım ve iki bin yirmi üçün son çeyrek bilanço verileri elimizde. E, net dönem karını seksen altı milyon lira olarak yine e, ekside kapatmışız. E, ama baktığımızda iki bin yirmi ikinin son çeyrek e, verilerinde enflasyon muhasebesine göre yüz kırk dokuz milyon lira e, açıklanmış e, net dönem karı. Bu çok derinleşmemiş, düşmemiş ama e, bir tık üste çıktık ve seksen altı milyon liradan net dönem karı e, açıklandı. Yine zarar açıkladı ama en azından düşmediğini görüyoruz. E, pozitif bu anlamda. iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde bakalım, merak ediyorum. E, net dönem karı artmış olacak mı? E, satışlarımız yüzde on e, artmış, e, az da olsa. Ne yazık ki brüt karda ve FAVÖK'te e, düşüşlerimiz söz konusu e, bu enflasyon muhasebesine göre. Öz kaynaklarımız çok iyi. Bilanço güzel gelmiş o anlamda. yüzde doksan beşlik bir artış var e, öz kaynaklarda. bir nokta iki milyardan iki nokta üç milyar liraya çıkan öz kaynaklar, bu pozitif tarafı. Ee, yine toplam varlıklarımız yüzde on yedi artmış. E, duran varlıklar da yüzde yüz iki e, oranında artış e, görülüyor. E, yüz otuz altı milyon liralık bir sermayesi olan bir şirket ve iki bin yedi yılından bu yana da herhangi bir bedelli bedelsiz artışa da gitmemiş. Bu anlamda da potansiyeli olan bir şirket iki bin yedi yılından bu yana yüz otuz altı milyon liralık sermayeye sahip. bin dokuz yüz doksan sekizde başlayan bir temettü dağıtım durumu söz konusu. Ara ara vermediği yıllarda olmuş. En son iki bin yirmi iki yılında temettü dağıtımı gerçekleştirmiş. iki bin yirmi üçte vermedi. E, K A P haberi de vardı. Yine iki bin yirmi dört yılında da temettü dağıtılmayacağına ilgili e, bir K A P haberini de burada görüyoruz. Ödenmeyecekmiş temettü. Ee, yine K A P haberlerine baktığımızda on sekiz Nisanlı bir haber var ee, ve burada yatırımlar hakkında bilgilendirme olduğunu görüyorum. Ee, şirketin hedefleri doğrultusunda yurt içinde, yurt dışında tüketici talebinin büyümesiyle e, sürekli üretimi de destekleyen e, yemek kategorilerinde iki bin yirmi beş yılının ilk yarısına kadar toplam on milyon euroluk yatırım yapılmasına karar verilmiştir. Böyle geri kalanını okumuyorum. Siz okursunuz isterseniz K A P haberlerini de takip etmekte tabii ki yarar var şirketimizin.
E, fiyat kazanç oranımız ve piyasa değeri defter değerine de baktığımızda e, gıda sektöründe sektör ortalamasında e, F K on beş doksan dört, yalnız Tat Gıda'da açıklama yok. Başka aracı kurumda da baktım. F K bir türlü yazmıyor. Ama piyasa değeri defter değerine baktığımızda düşük, e, iyi. Sektör ortalaması üç doksan beş iken Tat Gıda'nın bir nokta altılık bir P D oranıyla şu anda hissenin uygun, ucuz olduğunu görebiliyoruz. Şimdi teknik tarafına da geçtiğimizde teknik anlamda baktığımızda haftalık kapanışı da dün gerçekleştirdik. yüzde üçün üzerinde bir yükselişle yirmi yedi liradan tamamladı Tat Gıda'da. E, alt tarafta yükselen bir trend çizgimiz var. E, buraya tekrar bir geri gelip bir temas etmesini açıkçası bekliyorum. Şöyle e, yirmi beş lira civarına tekrar e, bir daha temas edebilir. E, yirmi dört lira zaten sağlam bir desteğimiz var. O da iki Nisan'da oraya temas etmişti. yirmi dört liradan destek alıp e, tekrar kendini e, yirmi sekiz lira civarına e, atmıştı. E, şöyle bir yirmi beş liraya tekrar bir geri çekilip e, tekrar bir destek alıp yukarı yönlü hareketlerine başlamasını e, bekliyorum. E, önümüzde direnç olarak e, otuz lira, e, on dört kuruş ve otuz üç doksan iki gibi şimdilik önümüzde dirençler var. E, ve ben e, yaklaşık şöyle bir kısa vadede üç aylık süre zarfında tekrar eski zirvesi olan e, kırk dokuz lira elli lirayı e, görmesini bekliyorum. Bu benim tabii ki kendi düşüncem, kararımdır. E, buna bakarak lütfen yatırım yapmayınız. E, bu şekilde takibimde olacak. Teknik tarafını beğeniyorum. E, ve yine hedef olarak elli lirayı şu anda e, kısa vadede bir elli lira beklentim var. üç dört ay içerisinde bakalım buna ulaşabilecek mi? Tat Gıda e, görüşlerim bunlardı. E, şirketi kısa bir inceledik. E, tabii ki yatırım tavsiyesi değildi. Benim kendi düşünce ve kararlarımda. Teşekkür ediyorum. E, destek olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bol kazançlı günler.